Hoş geldiniz. Neredeyiz? Los Angeles'ın bir yerindeyiz. Artık fazla kurcalamıyoruz. Çünkü bütün kamuya açık alanlardan bankları, masaları, işte oturulabilecek her türlü yeri kaldırdıkları için gerçekten bulduğumuz herhangi bir noktaya tüneyerek yeni bir bölüm çekmeye çalışıyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Bugün ne konuşacağım konusunda benim aşağı yukarı bir fikrim vardı. Emre'nin hiçbir fikri yok. Sorup duruyor. Sürpriz olsun dedim. Back to basics. Yani bu arada skate park'tayız. Yani kaykaycılar etrafta. Dolayısıyla şu gürültümüz geçsin. Bugün şu keto ve ketojenik iki kelimeyle de konuşursak işini kafasında çok ciddi büyüten, çok karmaşık hale getiren arkadaşlar için olayı çok basitleştirerek bir giriş yapacağım. Keto'ya giriş. Keto ABC. Keto 1 2 3. 66 bölümde de anlatmış olduğumuz gibi aslında hepsinden önce bir disclaimer geçelim burada. Biz doktor veya beslenme uzmanı değiliz. Biz sadece ketojenik beslenmeyi uygulamış ve çok güzel sonuçlar almış insanlarız. Bu nedenle yolculuğunuzda rehber olsun diye ketojenik beslenmeyi internet ve kitaplar ve YouTube üzerinden topladığımız bilgilerle derleyerek, harmanlayarak size sunma gayretinde olan iki tane ölümlüyüz. Bu kadar. Ketojenik beslendiğimiz için ölümlü falan da değiliz bu arada ama ölümsüzlüğü de keşfettik her neyse. Şimdi 66 bölümü geri mi dönüp seyredelim? Yani her şeyi bilmem mi gerekir başlamak için derseniz hayır gerekmez. Neden gerekmez? Çünkü bu bölümde anlatacağım her şeyi. Olabildiğince basit bir şekilde. Makro nedir unutun. Ne bileyim protein şu bu yani genel beslenme bilgilerini unutun. Sadece ve sadece bir ay süresince 30 gün şu söylediklerimi uygulayın. Ondan sonrasını başka bir videoda konuşacağız. Ketojenik beslenmenin asıl amacı karbonhidratları beslenmemizden çıkararak vücudumuzu yağ yakar hale getirmek. Dolayısıyla yağ alımımızı arttırarak bir, sağlık bulmak, iki, bunun yancısı olarak kilo vermek. Gittikçe daha fazla duyuyorsunuz. Gittikçe daha fazla televizyon kanalında, gazetede, dergide karşınıza çıkıyor kelime. En basit şekliyle olay bu. Karbonhidratlarla vedalaşın. Hangileriyle? Tüm sağlıksız olanlarla. Hangileri sağlıksız?
Bütün tahıllar, B-Ü-T-Ü-N, bütün tahıllar. Bütün bakliyat, ama nohut da mı yok? Yok. Mercimek? Yok. Fasulye çeşitleri yok. Bütün tahıllar. Dolayısıyla bu tahıllardan yapılan bütün ekmek çeşitleri, ama çavdar, ama kepek, ama salla, başka ne var? Hiçbiri yok. Okey. Bütün tahıllar ve bütün bakliyat. Süt. Sütte çok fazla karbonhidrat var. Ve sebze olarak bildiğimiz gıdalardan da şekeri çok yüksek olduğu için şu 4-5 tane. Bir havuç, hayatta yiyebileceğiniz en kötü şeylerden biri. 2 pancar, şeker deposu. 3 patates, tahmin ediyorsunuz. Aslında toprak altında yetişen bitkiler diyelim. Atıyoruz. Bezelye, şeker bezelyesi denen bir şey var yani. Kendinden o kadar şekerli bir gıda ki aslında. Bir de havuç.
Havuç söylemiştim.
Havucu söylemiştim. Söylememiştim. Mısır dedim.
Demedim.
Pancar dedim. Yiyebileceğiniz en kötü şey mısır dedim zaten.
Havuç dedin.
Mısır, havuç, bezelye, patates, pancar. Unutun. Tahılları unutun, bakliyatı unutun. Ne yiyelim? Protein. Protein nedir? Et, balık, tavuk, yumurta. Nasıl başlayalım? Her gün bir protein çeşidi seçin kendinize. Et, balık, tavuk, yumurta. İlave olarak sakatat ve deniz mahsullerini de söylemek istiyorum ama bazen kıyametler kopuyor. Biz ıstakozla karides mi yiyeceğiz? Sen bizim memlekette ne pahalılık var biliyor musun diye. Biliyorum. Ama sakatat da bir seçenek. Tavuk ciğeri mesela veya 10 tane yumurta. Yanına limitsiz yeşillik, limitsiz yeşillik. Bir daha söyleyeyim mi? Limitsiz. Kocaman salatalar. Salatanın içine çok az miktarda olmak kaydıyla salatalık, domates, soğan ilave edebilirsiniz. Mısır etmiyorsunuz. Mısır yok. Ve bol yağ. Yağı nasıl entegre ediyoruz bu beslenmeye? Tavuğun yağlı yerlerini yiyin. Tavuğun derisini yiyin. Etin yağlı kesimlerini tüketmeye çalışın. Yani illa kuru kuru kayış gibi etler yemenize gerek yok. Yağ yemezseniz ne olur? Lütfen bir önceki bölümlere dönün. Yağ yemek zorundasınız. Vücudunuzdan karbonhidratı atınca yağı yakmak zorundasınız. Bunun dışında da az miktarda sebze. Sebze yerken bu saydığım yasaklı olan 5 sebze haricinde bir tek noktayı aklınızda tutun. Çekirdeği varsa meyvedir. Bamya meyvedir, patlıcan meyvedir, kabak meyvedir, salatalık meyvedir, şudur budur. Bunları çok az tüketmeye çalışın. Toprağın altında yetişiyorsa tüketmemeye çalışın.
Bu kadar. Şimdi bunu nasıl düzenleyeceğiz? Bir ay boyunca, istiyorsanız yarın benimle başlayın. Bir ay boyunca sabah kalkın. Kahvaltı takıntınızdan vazgeçin. Kahvaltı günün en önemli öğünü değildir. Kendinize, şu anda kafanıza uymasa bile, mantıksız boyda bir kahve yapıp içine mantıksız şekilde yağ atın. Tereyağı veya krema veya Hindistan cevizi yağı atın. Bu kahvenizi için. Sonra kendinizi zorlayarak, bunun da üstüne basa basa söylüyorum, zorlayarak mideniz kazınana dek aç kalmaya çalışın. Hayır, bunun bir zararı yok. Oruç iyi bir şey, oruç şifalı bir şey. Bu yağın ilk günden, bu yağlı kahvenin, arzu ediyorsanız yağlı çay bile yapabilirsiniz. Tadının nasıl olacağını bilmiyorum ama mutlaka bunu kaşıkla değil blenderda karıştırmaya çalışın. Yani bir şekilde bu yağ moleküllerinin parçalanması lazım içeceğinize iyice karışması için. Bu yağ karışımlı kahvenin sizi saat kaça kadar tok tuttuğunu lütfen bir yere not edin. Çünkü bu ilk önce öğlen 1'e kadar acıkmadımla başlar. Sonra bir bakarsınız akşam 9 ben hala acıkmadım, bir şey yemesem olur mu diyeceksiniz. Ve garanti ediyorum bunu diyeceksiniz. Yağlı kahvenizi için. Bekleyebileceğiniz saate kadar bekleyin. Proteininizi alın. Lütfen üzerine şekerli, ketçaptı, barbekü sosuydu falan filan gibi mantıksız nedir o soslarını? Sos mu? Peki soslardan koymayın. Hardal okey. Mayonez yağlı olduğu için okey. Et, tavuk, balık, yumurta, sakatat ve deniz mahsullerinden bir tanesini yiyin. Güzel doyurucu bir porsiyonda. Yanında genel olarak bir aile için hazırlanmış boyda bir salata yiyin. İstiyorsanız bir parça da sebze yiyin. Akşam saatinde tekrar acıkırsanız bunu tekrarlayın. Öğünü biraz daha küçük tutun. Bakın 30 gün boyunca, çok önemli bir şey atladım ama onu biraz sonra söyleyeceğim. Vücudunuzda gözle görülür bir fark olacak. Bunu neredeyse garanti ediyorum karbonhidrat çıkınca. Şimdi esas olayı ne ketojenik beslenmenin bir de yağı arttırıp karbonhidrat çıkarmak dışında meyve olmaması. Meyve inanması çok güç olsa da sağlığımıza zararlı bir şey. Bunu burada anlatabilecek kadar link aşağı ekleyemem. Ama meyvenin içindeki şekerin basit sofra şekerinden, işlenmiş şekerden, sütün içindeki şekerden falan bir farkı yok. Biz bunu bir hayat boyu öğrendiğimiz için tamamıyla inanıyoruz. Meyve vitamindir, meyve mineraldir, meyve işte sağlıklıdır, yaz sıcağında sulu sulu ferahlatır, şifa olur falan filan. Bunların hepsi hikaye.
Eğer bunların hiçbirine inanmıyorsanız bunu sadece şu ketojenik beslenme benim vücuduma ne yapıyor diye sadece ve sadece kendinizi kasıp bir ay deneyin. 30 günü de geçirmeyin. Eğer memnun kalırsanız yolculuğunuzdan devam edersiniz. Bu zaman zarfında dikkat etmeniz gereken şey ne? Vücudunuzu dinleyin. Yorgunluk seviyenize bakın. Kendiniz biraz daha hafif ve biraz daha dinç hissediyor musunuz? Ona dikkat edin. Yemek yedikten sonra girdiğiniz rehavet, uyku hali, bıkkınlık, bezginlik ortadan kalkıyor mu? Onu biraz gözlemleyin. Ve bir ayın sonunda gelin bu bir ay zarfında diğer videolarımızda seyrederek adam akıllı katı ketoya geçiş yapın. Dediğim gibi şu 60 videoyu seyrettim de başlayamadım, anladım da anlamadım da diyeceğinize gerçekten sıfırdan sadece karbonhidratı, genel anlamda bütün karbonhidratı meyve dahil atın ve benimle beraber yarın tekrar başlayın. Bu arada meyvenin sağlıklı olduğuna inancımız kadar yağın da sağlıksız olduğuna dair bir inancımız var. Dolayısıyla yağı nasıl arttırabileceğinizi de mutlaka aklınızın bir köşesinde tutun. Her gün mümkünse, yine pahalı bir olay biliyorum ama bir avokadoyu bütün olarak beslenmenize katmaya çalışın. Salatanıza doğrayabilirsiniz. Bu arada avokadonun çekirdeği olduğu için onda meyve olduğunu unutmayın ama dünyada olabilecek en sağlıklı meyve avokado. Zeytin tüketin. Efendime söyleyeyim, kontrollü olarak ceviz tüketin. Tereyağından korkmayın. Zeytinyağından hiç korkmayın. Hindistan cevizi olayında, belki Hindistan cevizi yağı olayında birazcık daha kontrollü olabilirsiniz. Normal tereyağı ve zeytinyağına nazaran. Türkçem bozuldu. Bu kadar. Ana hatları bu kadar. Gerçekten bir bölüm içerisinde bu kadar. Sadece bir ay dayanın. Acıkmadıkça ve acıkmadıkça derken gerçek anlamda mideniz guruldamadıkça yemek yemeyin. Bütün yemeklerinize bol yağ ilave edin. Sadece bir ay benimle veya bizimle deneyin. Bir ayın sonunda bize istediğiniz yoldan ulaşın. Eğer devamı konusunda yardım isterseniz söz veriyoruz, buradayız. Bu arada birlikte birebir çalıştığımız Arkadaşlarımızdan gelen yorumlardan derlediğim şekilde şunu söyleyeyim. Gelen talebe cevap verebilmemiz, birebir çalışma konusunda cevap verebilmemiz imkan dışı. Çünkü keto dışında başka işlerimiz, güçlerimiz ve akan giden bir hayatımız var. Bununla birlikte birçok kişiye birebir danışmanlık vermeye çalışıyoruz vaktimiz el verdiğince. Lütfen sadece bilgi içinse kendinize bir iyilik yapın. Bütün bilgi bu kanalda. Keto kafasına gidin. Şu anda olduğunuz gibi birinci bölüme geri dönün. Birinci bölümden 60. bölüme kadar seyredin. 60. bölüm sonunda eğer gerçekten ekrana bakarak ve anlayarak seyrettiyseniz, ki anlamamanıza imkan yok. Gayet böyle Hasan'a anlatır gibi anlattık bütün olayı. Eğer o 60 bölümü dikkatli seyrederseniz kendiniz danışmanlık vermeye başlayabilirsiniz. O kadar net söylüyorum. Hepinize bol ketonlu günler dileriz. Eğer bu bilginin bir tık ötesinde bilgi istiyorsanız birinci bölüme. Şu anda Los Angeles'tan sevgiler. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.